O parfüm şişesinin ayağına hayatta gitmem. O parfüm benim ayağıma gelecek.
Gelecek.
Nasıl olacak bu?
Nasıl mı olacak? Bak bilgisayarı aldık. Gireceğiz hepsiburada.com'a. Hepsiburada.com. Dizilecek bütün parfümler önümüze. Buradan seçeceğim. Tek tuşla Parfüm ayağıma gelecek.
Tek tuş.
Ah.
Ayağına gitme, her şey ayağına gelsin.
Ding dong. Ne oldu parfüm? Senin o pıs pıs havaların bize söktü mü parfüm? Sen benim ayağıma geldin.
Hepsiburada.com.
Calvin Klein Euphoria parfüm hepsiburada.com'a özel sadece 99.90 liraya. Üstelik World'e özel 100 TL'ye varan World puan ve peşin fiyatına 12 aya varan taksit fırsatıyla.
Kardeşim ben o tabletin ayağına gitmem.
Fatih Hoca gitmez.
O tablet benim ayağıma gelecek.
Gelir hocam.
Ver bakayım laptopu.
Buyurun hocam.
Girerim hepsiburada.com'a.
Girer.
Dizerim tabletleri karşıma. Basarım bir tek tuşa. Gelir hepsi benim ayağıma.
Ayağına gitme, her şey ayağına gelsin. Ding dong.
Ben gelecek dedim mi gelir. Bu da geldi işte. Gelmeli de zaten.
Hepsiburada.com.
Toshiba Excite Pure Tablet hepsiburada.com'a özel sadece 699 liraya. Üstelik World'e özel 100 TL'ye varan World puan ve peşin fiyatına 12 aya varan taksit fırsatıyla.
Ding dong.